Evet, Veteranlar Ligi'nin ikinci haftası, 12. haftasının ikinci karşılaşması. Özdemir Teknik, rakibi Legends Team. Legends Team son sırada, artık son sıradalar. Bakalım bu maçı almak istiyorlar. Başarılar diliyoruz iki takıma da. Legends Team, Özdemir Teknik, başarılar. Karşılaşma başladı. 12. haftanın ikinci karşılaşması. Legends Team, Özdemir Teknik. Ali aldı topu, verdi pası Hasan'a. Hasan. Oğuz Onur'a. Şimdi Serdar verdi pasını top. Serkan kullanacak taçı. Uygar. Uygar'dan İlker'e, İlker'den Hüseyin'e, Hüseyin. Tek top. İçeriye doğru son anda Mustafa. Oğuzhan'dan sekti. Oğuzhan geçmedi. Vuruş. Kaleci Ali. Vuruş, top dışarıda. Mehmet aldı. Mehmet gidiyor. Mehmet. Mehmet vurdu, top dışarıda. Sipo Mehmet. Ali'nin önünde kaldı, gol mü? Mükemmel kurtardı Erkan. Harika kurtardı Erkan. Bir kafa gol! Ali attı. Kaybı Hasan. Ali iyi döndü Ali. Faul. Serbest vuruş. Sarı kart görecek Hüseyin. Serbest vuruşu kullanacak Özdemir Teknik. Deniz, evet, Legends Team karşısında Ali'nin attığı gole 1-0 önde Legends Team. Topun başında Onur ve Ali var.
Hakem çaldı düdüğü. Oğuz top dışarıda. Öyle mi? Ali ve gol! Ali attı, 2-0 oldu. Var. Serkan'dan Ali'ye. Ali üçledi mi? Kaleci Erkan. Takımını oyunda tutuyor ama 2-0. Hüseyin. Faul. Hüseyin düştü. Faulü kullanacak. Legends Team orta uzaklaştırdı Mustafa. Şimdi Ali. Onur. Ali'den Oğuzhan'a. Oğuzhan'dan Ali'ye. Ali. Ali orta içeriye doğru. Hasan'a doğru son anda savunma. Şimdi Zeki. Çok iyi pas Adem.
Serkan iyi döndü. Serkan. Harika pas. Onur. Onur gidiyor. Pası Ali. Oğuz'dan Hasan'a. Hasan. Onur orta. Bir kafa uzaklaştırdı Hüseyin, dönen top Serkan. Şimdi İlker. Adem. Bıraktım. Ali orta, nereye, kimse yok.
Abi 280 100 de oraya verdim 380. Tamam.
Ali. Vuruş ve top direkten döndü. Zeki orta, top dışarı.
Yok. Oynasın oynaması da aslı adamımız bizim o ya. Bir maç oynadı herhalde. Bu hafta geliyor mu?
Zeki.
Bir şey olmaz.
İlker. Top direkten döndü. Ali. Direklerle arası hiç iyi değil bugün.
Değil mi?
Şimdi bomboş Ali. Erkan.
İçeride ya.
Zeki orta içeriye doğru, Ali'ye doğru, top dışarı.
Bizim gibi nasıl? Adam parasını veriyor. Saygısı, çay parası.
Onur. İkili baraj. Oğuzhan.
İnsan veriyor.
Top kaybı Ali. Serdar. Oğuz. Mustafa'dan önce Serkan. Şimdi Ali'den pas Adem'e. Adem. Adem. Şimdi Serkan. Serkan'dan pas Oğuzhan. Köşe atışı. Erkan uzaklaştırdı. Dönen top Serkan. Hüseyin. Kalecisine döndü. Hasan'da kaldı Hasan. Onur'a doğru. Onur'dan Ali'ye. Ali.
Abi yetişmiyor, yetişmiyor.
Dönen top Adem. Kaleci Erkan.
Sevgim yok.
Mustafa. Hasan. Onur'dan Oğuz'a baskısı var Legends Team'in. İyi top çevirdi Özdemir. Orta Ali'ye. Kaleci. 2-1 devam ediyor karşılaşma. Şimdi Ali çok kaçırdı bugün, direkleri dövdü. İki tane gol attı. Adem boş, Zeki. Mehmet geldi Zeki'nin önüne. Mehmet, Zeki orta Ali'ye doğru geçmedi. Şimdi İlker. Serkan'a çok iyi top. Serkan şut pozisyonu. Serkan Hasan'dan döndü. Şimdi orta Oğuzhan. Hasan. İlker. Ali'ye doğru. Oğuz. Şimdi Ali. Onur. Kaleci Erkan harika kurtardı dönen top. Müthiş bir kurtarış Erkan'dan gerçekten. İnanılmaz bir planjon. Şimdi Onur. Onur. Onur'dan Mustafa'ya doğru geçmedi. Ali. Ali'den Zeki'ye. Zeki. İlker. Zeki. Mustafa'ya. Mustafa. Hasan. Galibiyet istiyor Özdemir Teknik. Elini açtı Rabbine şükrediyor şu anda. Dua ediyor Ali Erkan kaleci. Ne olur bir galibiyet diye. Bakalım Allah sesini duyup galip getirecek mi Özdemir Tekniği? 2-1 yenik durumdalar. Bir türlü istedikleri performansı yansıtamıyorlar. Şimdi Serkan. Uzun top Zeki'ye doğru, top dışarıda. Evet, Erkan aldı. Onur. Oğuz. Taç. Uygar.
Faul. Şimdi Zeki. Oğuzhan Zeki'de kaldı. İyi pas. Hüseyin. Hüseyin 3 kişi geldi baskıya. Hüseyin taçı kullanacak Özdemir Teknik. 2 dakika uzatma. Köşe atışı. Köşe atışını Ali ile kullanacak Özdemir Teknik. Orta. Tek ama Mehmet var. Şifo ortaladı. Şimdi Serdar. Onur. Ali. Serkan'ın baskısı Ali. Geriye döndü Oğuzhan. İçeriye doğru ortalayacak. Oğuzhan ortaladı. Geçmedi. Oğuz. Şimdi Ali. Tek top geçmedi. Şimdi Zeki'de kaldı. Zeki'den iyi pas. Ali gidiyor. Ali. Kaleci çıktı kalesinden. Kaleci Erkan. İki hamlede. Hasan. Mustafa top bekliyor. Hasan gidiyor. Hasan. Hasan. Delirdi Erkan. Pas Adem'e, kale boş. Adem ortaladı Oğuzhan. Son anlar. Son anlar artık. Son anlar. Zeki top dışarıda. Karşılaşma sona erdi. 2-1 kaybetti Özdemir Teknik. Evet Uygar, önemli bir galibiyet oldu. Sizin için neler düşünüyorsun?
Çok şükür Allah'a ne diyelim. Ayağına sağlık takım arkadaşlarımın, çok mutluyuz.
Evet Zeki, galibiyet.
Sonunda yani vallahi galip geldik. Vallahi iyi mücadele oldu ama çok yorulduk ya. Çok iyiydi.
Ali sağ olsun elinden geleni yaptı.
Direkleri İki attı, direkleri de dövdü.
Atarım olmaz. Aynen öyle. İyiydi. Takım iyiydi ya. Bugün takım olarak iyiydik. Gerçekten iyiydik. Herkesin ayağına sağlık.
Evet. İlker.
Hocam mutluyuz, söyleyecek bir şey yok. İlk 3 puan devamı diliyoruz.
Evet, kaleci sen de.
İleride baskı yaptık ve kazandık.
Evet Ali, çok direkleri dövdün ama
Vallahi çok kaçırdım. Gerçekten öyle ya. Vurdum olmadı, vurdum olmadı. İki tane attık ama iyi mücadele verdik yani, yine Allah var.
galibiyet aynen.
Artık önümüzdeki maçlara inşallah bakalım.
Evet, siz de.
Ben de yeni geldim, iyi geldim herhalde. 3 puanla tanıştık arkadaşlarımız.
Aynen.
Uğurlu geldim valla.
Hüseyin abi.
Olacak olacak, gümbür gümbür geliyoruz.
Peki.